Herkese merhabalar. Para Ajansı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'nin en önemli savunma sanayi şirketlerinden biri olan ASELSAN'ın son finansal raporlarını ve hisse hareketlerini detaylı bir şekilde değerlendirmeye çalışıyor olacağız. Ayrıca şirketin gelecekteki hedefleri ve projelerine de değineceğiz. Bu video ASELSAN'a yatırım yapmayı düşünen veya şirketin finansal durumunu merak eden kişiler için önemli bilgiler içeriyor olacak. ASELSAN, Türkiye savunma sanayisinde öncü bir kuruluş olmasının yanında uluslararası arenada da önemli bir oyuncu olmayı hedefleyen bir teknoloji şirketi olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Bu noktada şirketin hem stratejik hedefleri hem de geliştirdiği projeler oldukça dikkat çekici. Öncelikle ASELSAN'ın en büyük hedeflerinden biri teknolojik bağımsızlığı sağlamaktır. Şirket, Türkiye'nin savunma sanayisindeki dışa bağımlılığını azaltma yönünde önemli adımlar atıyor. Yerli ve milli projelerin geliştirilmesi bu hedefin merkezinde yer almakta. ASELSAN bu doğrultuda savunma teknolojilerin hemen hemen her alanında aktif bir rol üstleniyor. Özellikle elektronik harp, komuta kontrol sistemleri, radar ve sensör sistemleri, silah sistemleri ve haberleşme teknolojileri gibi kritik alanlarda ürün yelpazesini sürekli genişletmekte. ASELSAN'ın hedeflerinden bir diğeri teknolojik inovasyon ve Ar-Ge yatırımları ile global arenada rekabetçi kalmak. Şirket yıllık gelirinin %7-8 gibi büyük bir kısmını Ar-Ge faaliyetlerine ayırıyor. Bu da ASELSAN'ın teknoloji geliştirme kapasitesinin ne kadar yüksek olduğunun bir göstergesi. ASELSAN bu yatırımlar sayesinde savunma sanayinde dünya çapında ses getiren projelere imza atıyor. Özellikle son yıllarda yapay zeka tabanlı güvenlik çözümleri, insansız hava aracı sistemleri, otonom kara ve deniz araçları gibi alanlara önemli yatırımlar yapıldığını görüyoruz. Bu yeni teknolojiler hem yerli savunma sanayisine güç katıyor hem de uluslararası projelerde ASELSAN'ı tercih edilen bir marka haline getiriyor. Şirketin inovasyon hedeflerinin bir parçası olarak geliştirdiği projelerden bazıları oldukça dikkat çekiyor. Örneğin ASELSAN'ın Siper projesi kapsamında Türkiye'nin ilk uzun menzilli hava savunma sistemini geliştiriyor olması, savunma alanında Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltma yönünde atılan en önemli adımlardan biri. Bunun yanında Korkut ve Hisar hava savunma sistemleri, Atmaca füzesi gibi projelerde ASELSAN'ın yerli ve milli projelerdeki liderliğini pekiştiriyor. ASELSAN'ın hedefleri yalnızca savunma sanayi ile sınırlı değil. Şirket sivil teknolojilere de büyük önem veriyor. Özellikle enerji, ulaştırma, sağlık teknolojileri gibi sektörlerde de çözümler üretiyor. Bu çeşitlendirme ASELSAN'ın hem risklerini dağıtmasını sağlıyor hem de uzun vadede farklı sektörlerde şirketin büyümesine olanak sağlıyor. Özellikle enerji sektöründe yenilenebilir enerji çözümleri, enerji verimliliği projeleri ve enerji depolama sistemleri üzerinde çalışmalar yapmakta. Şirket aynı zamanda elektrikli araçlar için hızlı şarj istasyonları ve batarya teknolojileri gibi projelerle bu alanda önemli bir oyuncu haline gelmekte. Sağlık sektörü ise ASELSAN'ın yeni büyüme alanlarından birisi. Yerli MR cihazları, ventilatörler ve tıbbi görüntüleme sistemleri gibi yüksek teknoloji ürünlerle Türkiye'nin sağlık teknolojileri alanındaki dışa bağımlılığını azaltmayı hedefliyor. ASELSAN'ın bir diğer büyük hedefi uluslararası pazarlarda daha fazla yer almak. Şirket ihracat gelirlerini arttırma yönünde agresif bir strateji izliyor. Dünya genelinde pek çok ülkeyle işbirlikleri yapıyor. Şu anda 70'ten fazla ülkeye ihracat yapan ASELSAN bu alandaki gelirlerini daha da arttırmayı hedefliyor. Şirketin ihraç ettiği ürünler arasında özellikle radar sistemleri, elektro-optik sistemler ve haberleşme çözümleri öne çıkıyor. ASELSAN'ın ihracat stratejisinde önemli bir diğer unsur da teknoloji transferi. Şirket pek çok ülkede yerel ortaklıklar kurarak hem o ülkelerin ihtiyaçlarına özel çözümler geliştiriyor hem de kendi teknolojilerini küresel pazarlara daha etkin bir şekilde entegre ediyor. Bu strateji ASELSAN'ın küresel rekabet gücünü arttırmasına yardımcı oluyor. Son olarak ASELSAN'ın stratejik hedefleri arasında sürdürülebilirlik ve çevreye duyarlılık önemli bir yer tutuyor. Şirket sadece savunma sanayisinde değil, aynı zamanda çevre dostu teknolojiler geliştirmeye de büyük önem veriyor. Bu kapsamda karbon ayak izini azaltma ve yeşil enerji projelerine yatırım gibi adımlar atıyor. ASELSAN'ın bu alandaki hedefi yenilenebilir enerji kaynaklarının daha etkin kullanımını ve sürdürülebilir enerji çözümlerini savunma sanayine entegre etmek. Bu da ASELSAN'ı çevreye duyarlı bir teknoloji şirketi olarak öne çıkarıyor. Özellikle güneş enerjisi projeleri ASELSAN'ın bu alandaki en önemli atılımlarından biri. Ayrıca elektrikli araçlar ve enerji depolama üzerine yaptığı yatırımlar da çevresel sorumluluğun ASELSAN'ın iş modelinin merkezinde yer aldığını bizlere gösteriyor. Şirket Türkiye'nin en büyük savunma elektroniği üreticilerinden biri olarak her yıl büyümesini sürdürüyor. 2024 yılı ilk yarısına dair bilançosuna baktığımızda oldukça dikkat çekici sonuçlar görüyoruz. Öncelikle satışlar kalemine bakalım. 2024 ilk yarısı döneminde şirketin satışları 35.7 milyar TL olarak gerçekleşti. Bu da bir önceki yılın aynı dönemine göre %8'lik bir artış anlamına denk gelmekte. Bu durum şirketin istikrarlı bir şekilde büyüdüğünü ve savunma sektöründe yerli projelerden kazandığı iş hacmini arttırdığını gösteriyor. Brüt kar ise 11.4 milyar TL ile %12'lik bir artış sergilemiş. Bu durum ASELSAN'ın maliyetlerini yönetmekte başarılı olduğunu ve karlılık açısından pozitif bir performans sergilediğini ortaya koyuyor. Ancak burada önemli bir detay var. Esas faaliyet karı bir önceki yılın aynı dönemine göre %43 düşüş göstererek 9.3 milyar TL seviyesinde kalmış. Bu düşüş faaliyet giderlerindeki artışlar ya da döviz kurlarının etkisi gibi dışsal faktörlerden kaynaklanabilir. Diğer yandan FAVÖK yani faiz amortisman ve vergi öncesi kar 8.7 milyar TL ile %9'luk bir artış göstermiş. Bu da ASELSAN'ın operasyonel Kar elde etme gücünü koruduğunu gösteriyor. Son olarak net dönem karına baktığımızda ise şirket 2024 ilk yarısında 3.8 milyar TL net kar elde etmiş. Bu da bir önceki yılın aynı dönemine göre %140'lık bir artış anlamına denk geliyor. Net kardaki bu yükseliş şirketin finansal stratejilerinde başarılı olduğunu göstermekte. Ayrıca şirketin hisse hareketlerine bakacak olursak, görselde paylaştığımız hisse grafiğine baktığımızda Aselsan hisseleri 2020 yılından itibaren sürekli bir yükseliş trendi içinde. Özellikle son 2 yılda şirketin hissesinin bir ivme kazandığını görebiliyoruz. Ve şu an itibariyle 61,15 Türk Lirası seviyesinde işlem görüyor. Aselsan hisse fiyatı 2023 ve 2024 yıllarında bir artış göstermiş durumda. 2020'den bu yana hisselerde %1000'in üzerinde bir artış yaşandı. Bu durum ise Aselsan'ın Türkiye'nin savunma sanayinde oynadığı kritik rolün yatırımcılar tarafından takdir edildiğini ve gelecekteki büyüme beklentilerinin de yüksek olduğunu gösteriyor. Ayrıca son bir yıla baktığımızda hisse fiyatının %50'nin üzerinde arttırdığını görebiliyoruz. Güncel yılda ise şirketin hisse fiyatı %34 oranında yükselmiş durumda. Orta Doğu'da yaşanılan gelişmeler neticesiyle şirketin hisse fiyatı kısa vadede pozitif seyrediyor. Son bir ayda şirket %7, son 5 günde ise şirketin hissesi %3 oranında bir artış yaşadı. Bu artışlar arkasındaki temel nedenler şirketin hem Türkiye içindeki savunma projelerindeki lider konumu hem de ihracat pazarlarında yakaladığı başarılar olabilir. Ayrıca şirketin inovatif teknolojiler geliştirmeye devam etmesi, güçlü bir nakit akışına sahip olması da yatırımcıların ilgisini çekiyor. Aracı kurumların hedef fiyatlarına bakacak olursak, Ziraat Yatırım 12 Eylül 2024 tarihinde yayınladığı raporunda şirketin önerisini al olarak güncelledi. Hedef fiyatını ise 88,70 Türk Lirası olarak revize etti. Ayrıca Şeker Yatırım 11 Eylül 2024 tarihinde yayınladığı raporunda önerisini tekrardan al olarak revize etti ve hedef fiyatını 72 Türk Lirası olarak güncelledi. Yapı Kredi Yatırım ise 11 Eylül 2024 tarihinde yayınladığı raporunda önerisini tut olarak güncelledi ve hedef fiyatını 60 Türk Lirası olarak revize etti. Info Yatırım ise 4 Temmuz 2024 tarihinde yayınladığı raporunda önerisini al olarak güncelledi ve hedef fiyatını ise 97,70 Türk Lirası olarak güncelledi. Sonuç olarak Aselsan, savunma sanayisindeki yerli projeleri, teknolojik yatırımları ve güçlü finansal performansıyla yatırımcıları tarafından yakından takip edilen bir şirket. Yatırım yapmayı düşünen kişiler her yatırımda olduğu gibi risklerin de dikkate alınması gerektiğini unutmamalı. Sektördeki gelişmeleri, global savunma harcamalarını takip ederek kararlar vermesi gerektiğini söyleyebiliriz. Aselsan hissesi hakkında daha fazla detaylı bilgiye sahip olmak için Para Ajansı web sitesini takip etmeyi, ayrıca Para Ajansı YouTube kanalına da abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.